Arkadaşlar, ShinigamiTR ekranlarına hoş geldiniz. Bugün serimize bir iki günlük aradan sonra altıncı bölümle devam ediyoruz.
Harika. Onları kandırdın. Askerleri
Şimdi bakalım.
Wall Street'ten çekiyorlar.
En son sel tesisine geliyorduk.
Elinde bir şans Şimdi ben alt kattan bir yerden bir giriş bulacağım.
Şu anda gördüğünüz üzere tesise geldik.
Senin de ilk şansın çatıdan gitmek ama acele etmelisin.
Ve ben bunların ağzına yüzüne tüküreceğim. Ağızlarına bile tükürürüm. Sen gir de yeter ki. Vallahi mı? Nişancı mı diyorsun? Emin misin? Bakalım baş. Lan ebesinin nikahından beni nasıl gördün lan?
Savunma hattını açtı. Tekrar ediyorum. Prophet Alfa sektörünü açtı.
Ha?
Herkesi buraya geri getirin. Hemen.
Oh. Oh, şu parlıyormuş. Ben burada yokum lan. Eğimin böyle eğimin ızdırabını. Lan hoş görmedin bile beni be. Benden kurtulmak kolay değil. Mısın? Ay sana kıyamam. Ağzının çatına lan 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 bir dur. Ya ama bir dur be. Adam o kadar kıpraştı ki eğimi tutturamadık. Göster lan hadi, Toton'u göster. Hadi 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 lütfen lütfen lütfen. Ölmelisin hadi. Ay. Kolsuzluk power'ım ya. Resmen kolsuzluk power'ım. O zaman ben de bada bada ağzınıza tükür. Lan. Ay. Yanlış yere düştüm. Neyse. Vallahi mı? Oo, her yerde lan bunlar.
Ağzıma ataydın bey baba. Zaten attı da. Lan onu oyuncakmış gibi atıp durmayın. Birazcık cephane, cephane lütfen cephane.
Maksimum güvenlik bölgesini ihlal ediyorsunuz.
Hmm.
Yetkisiz giriş yapanlara ateş açılacaktır.
Açabileceğim hiçbir şey de yok. Maşallah bura. Aa. Neymiş lan böyle? Hafif pompalı. Oo, bak güzelmiş. İçine bir şey koymuşsunuzdur siz ya. Allah'ım. Emin misiniz? Neyse koymamışlar.
Temas.
İyi misin? Lan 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 vurmayın vurmayın vurma o karıyı. Neye sıkıyorsunuz lan? Ah. O el bombayı mabadına sokar patlatmam. Fantezi yaparım.
Gök üç konuşuyor Zümrüt iki. Yaklaşıyoruz. Konum Alfa.
Gök üç. Adam çatıda. Öldürün onu.
Anlaşıldı.
Durun hele siz.
Lan öl lan artık. Ha, öndeki yerin arkadaki öldü. Ah, bu da öldü. Senin ağzına vurarak öldüreceğim. E Bay Heli, burada böyle devam mı? Madem öyle seni ben bir düşüreyim. Gel.
Tamam, girdim. Hemen buraya gelsen iyi olur. Prizm'den takviye gönderiyorlar. Fazla zamanımız yok. Alcatraz, mekanı sağlam kapatmışlar gibi duruyor. İçeri girmek için patlayıcılara ihtiyacın olacak.
Oo, shotgun'a geçiyor artık.
Etrafta teçhizat var mı bir bak. Temas yok. Temiz.
Temas yok. Ama temiz de değil.
Binanın içinde. Hazırlanın.
Adamın ırzına geçildi. Merhaba. Ve goodbye. Yaparız anam. Ama bu hatıraymış. Benziyor zaten, önemli bir şey oldu. Hadi lan ben geliyorum. Açın kapıyı. Ağzınıza ağzınıza çakacağım. Anı gibi iniyor aşağıya. Aha. Oldu, buldum.
Tamamdır. Bak şimdi. İçeride kimseyi vurmak yok, tamam mı? Yeni kabin yazılımı konusunda teknik desteğe ihtiyacım olacak.
Okey. İşte kimseyi vurmayacağım.
Hazır mısın?
Ha, belki birazcık işkence ederim ama vurmam.
Başlayalım. Hadi!
E, dandandan sıkmamız yok mu?
Abi beni vurma. Hemen sistemleri çalıştır. Bir giysi taraması yapacağım. Tabii olur. Hadi lan. E, hallederim.
<laughs> Sahneye bayıldım. Abi bokunu yiyeyim vurun.
Nano protokoller devrede. Ana sistem taranıyor.
Oha! Yok artık. Kalp ve her iki akciğerde balistik travma. En büyük hasarı sağ karıncık almış gibi görünüyor. Akciğerlerde birden fazla yerde parçalanma, kırık kaburgalar. Sen seç. Üçüncü, dördüncü, beşinci. Tam şurada yelken göğüs segmenti var. Pulmoner oldukça zedelenmiş. Göğüs kemiği, göğüs ve omurda balistik travma var. Bu bir yürüyen ceset Gold. Giysi olmasaydı. Hey şuna bak. Bu yaraların içerisinde büyüyor gibi görünüyor. Aslına bakılırsa dokuyla birleşiyor. Giysinin alt katmanlarına, doğrudan alt maddeye odaklanmanı istiyorum. Orada bir şeyler oluyor gibi.
Bir şey bizle birleşiyor mu?
Sanki bir tür ek veri yığını.
Ne oluyor lan? <coughs> Hmm.
Tamam. Tampon boşluğu açılıyor. Kapsamlı taramaya hazırlanın.
Alcatraz. Adın bu mu? Alcatraz.
Tarama.
Seni götürmeliyiz oğlum.
Sistemlere aşırı yükleniyor. Kapat, kapatmaya çalışıyorum.
Canın yanacak.
O sinyaller için oğlum. Baksana dışarıya yayın yapıyor.
Yayın mı? Nereye ne yayın yapıyoruz lan? E gerçi ara ara Twitch'te yayın yapıyorum. O da doğru ama olsun. Reklam style'ı.
Açın şu kapıyı.
Harika. Askerlerim şehrin her yerinde seni arıyor teneke adam. Ama sen bağlanmış ve paketlenmiş halde buradasın.
İşte bağlanıp paketlenmişken ölmesi gerekmez. Değil mi?
Evet, tabii.
Komutan Lockhart, silahınızı çabuk indirin. Kaldır şunu. Nathan Gold. Görüştüğümüze sevindim. Gözünü ayırma. Sorun çıkarsa fazla zarar verme. Sorgulamamız gerekecek. Onu o şeyin içinden çıkarmadan önce gücü kesmelisin.
Büyük zevkle.
Lan
Bil diye söylüyorum Prophet. Yavaş yürü, uslu dur. Dışarı çıkana kadar bunu şakana dayayacağım. Bir hareket yaparsan kafanı uçururum. Şimdi kalk.
Ben de ben de bil diye söylüyorum. O silahı eninde sonunda senin mabadına şöyle bir ıhtan ıhtan.
Benimle oyun oynama Prophet. Kalk diyorum.
Ama ben zevk alacağım şekilde. Senin zevk alacağın şekilde değil.
Sorun ne Gol? Muhteşem büyük şeytani komplo sonunda hepimizin götüne girdi diye sevineceğini düşünmüştüm.
Bana ağız yap.
Yürü! Tara! Bu piçler için çalışıyorsun. Baban şimdi seni görseydi.
Evet, benim babam geberdi. O yüzden o amcık ağzını kapat.
Çok zekisin değil mi Tara? Bunun Prophet olmadığının farkındasın değil mi? O sadece...
Ne oluyor?
Sismik kayma, Hargreave'in
Aşağı iniyor.
Dışarı, dışarı çıkın!
Onu duydum lan, yürü!
Onun o elindeki silahı onu harbiden en yakın zamanda saplamak istiyorum ya.
Benimsin teneke adam.
Onu hemen Prism'e götürün. Yanından ayrılmayın. O artık Hargreave'in sorunu.
Lan. Ay. Amele sümüğü gibi yapıştım asfalta ya. Tam bir amele sümüğü oldum. O ne lan? Aha, bir şey bizim D N A'ya ekleniyor resmen. Demin biz mutasyona mı uğradık? Ne oldu? O nasıl bir ölme ya? Sanki adam başka bir şey yapıyor.
O zaman kalk ayağa lan. Madem arındırdın kalk ayağa.
Temel sistemler hasarlı. Arınma sistemleri yönlendiriliyor. Lütfen bekleyin.
O neydi kız? Aha, uzaylılar geldi.
Hedef yaratık vurun. Koruma ateşi siktir.
Lan elinizde silah var. Allah'ın kolsuzları, vurun lan şunları. Yok kolsuzlar.
Ana sistemler yönlendirildi. Her şey hazır.
Hadi Prophet. You can do it. Verin şimdi elime benim silahımı.
Kaçış rotası hesaplanıyor. Güzergah güncellendi. Kritik
Lan garip mutantımsı şeyler. Ölün lan.
Nano sistemler arızalandı.
Vallahi mabadınızı keserim ha.
Sigorta alanından acilen uzaklaşın. Ölümcül salgın. Sistemler temel fonksiyonlara dönüyor.
Anladık. Anladık.
Yaşam desteği önceliği.
Ölümcül salgın.
Ölümcül salgın. Sistemler temel fonksiyonlara dönüyor.
Ben şu öldürdüğüm kalamarlardan bir puan, puanlarımı bir toplayayım da.
Yaratık sokaklarından kaç.
Oo, Run Forest. Aha. O da neydi kız? Ay ağzımın içine düştü. Oo, oo. Lan ağzıma vurma ama.
Salgın engellendi. Temel fonksiyonlar başlatılıyor. Yaratık doku vektörü ayrıştırıldı. Alt katmanda tutuluyor. İşleniyor. Nanoform analizi yapılıyor. Uyumluluk kaydı aktifleştirildi. İşleniyor. Profil derleniyor.
Aha.
Nano kataliz uygulanabilirlik değerlendirmesi yapılıyor. İşleniyor.
Ha, içimizdeki o ufak e, yaratık dokusunu hapsettik. Vay anam vay. Ne makineymiş arkadaş. Böyle bir şey olmayı ben de isterdim ama işte bizlere imkan verilmiyor. Ne de hep kullanılır. Bizlere imkan verilmiyor. Bizlere şu verilmiyor. Evet, ufak bir siyasi açıklamadan sonra aha.
Link Shen sızması bir Amerikan gizli operasyonu olarak kalmaya devam. Sen orada benim gözüm ve kulağım olacaksın Prophet. Ne olursa olsun takımını hayatta tut. Bu sadakati gönülden anlıyorum. Hatamını alkışla, hatamını alkışlarım. Ama senin birincil görevin bana rapor vermek. Rapor vermek. Yapabilirsen numuneler getir. Getiremezsen, getiremezsen sadece canlı geri gel ve bana gördüklerini anlat. Şimdi önemli olan veriler bunlar. Nano sistemler ama burada çok az zamanımız kaldı hep. Tüm insan ırkının uyanma zamanı geldi.
O neydi be? Prof'un gözler bembeyaz oldu.
Sistem kurtarıldı. Zararlı maddeler arındırıldı. Temel sistemler hasarlı. Ana güç sistemleri yönlendiriliyor. Lütfen bekleyin.
Tamam, giysinden sınırlı oranda sinyal alıyorum evlat. Şimdilik bu yeterli olacaktır. Tanıştığımızı hiç sanmıyorum. Ben Jack Hargreave. Hizmetinizdeyim. Eminim Nathan Gold benden bahsetmiştir. Fakat hakkımda pek iyi şeyler söylemediğini sanıyorum. Fakat şimdilik başka, daha önemli endişelerimiz var. Seni silahlandırıp harekete geçirmeliyiz. Şehrin o hastalıklı bürokratik merkezinden pek uzakta değilsin ve tüm politikacıları helikopterlerle götürmenin iyi bir temizlik olacağını düşünsen de ama maalesef gelen gideni aratıyor. Ama benim lafıma güvenme. Neden güvenesin? Güven dediğin kazanılır. Gidip kendin gör. Elimden geldiğince sana yol göstereceğim. Fakat o pis, hastalıklı kalbin derinliklerine inmek zorundasın. Orada ihtiyaç duyacağın bir şey var.
Ana sistemler yönlendirildi. Her şey hazır.
Bunlardan da katalizör geliyor. Neyse, izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.